Arkadaşlar rica ediyorum. Lütfen şöyle bir yakından gösterin. Şöyle bir yakından gösterin. Tenekenin içerisinden yağ değil zeytin akıyor maşallah. Vallahi maşallah. Bakın görüyorsunuz yoğunluğunu, kalitesini ve tenekenin içerisinden sanki yemyeşil zeytin akıyor kıymetli izleyicilerimiz. Çok da güzel bir kokusu var ve şöyle arkadaşlarımız sizlere yakın çekim detayda gösterecekler. Şimdi Ayvalık markasıyla bakın çok önemli. Öyle merdiven altı şurada burada falan üretilen bir yağ göndermiyoruz sizlere. Tenekenin üzerinde üretim tarihi, son kullanma tarihi, parti numarasına varana kadar, üretici firmaya varana kadar her şeyi mevcut. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Sıradan bir yağ almıyorsunuz. Dünyanın en kaliteli yağlarının üretildiği Ayvalık'tan Ayvalık markasını gönderiyoruz sizlere. beş litre yağ alacaksınız. Tenekenin üzerinde son kullanma tarihi, üretim tarihi, seri numarası, üretici firmaya varana kadar her şey yazıyor. Şimdi bakın şurada tabağın içerisine döktük. Stüdyonun içerisini mis gibi bir zeytin kokusu aldı götürdü kıymetli izleyicilerimiz. Şimdi az önce de söyledim. Salatalarınızda mutlaka zeytinyağı kullanın. Bir tabağın içerisine pul biber, kekik doldurun. Ekmeğinizi banıp afiyetle yiyin. Peynirinizin, zeytininizin üzerine kahvaltılarınızda mutlaka dökün. Bütün yemeklerinizde hiç ayırt etmeden, ayrım yapmadan, kızartmalarda ve diğer yemeklerinizde, salatalarda, balıklarda, her şeyde gönül rahatlığı içerisinde kullanabilirsiniz. Niçin söylüyorum bunu? Çünkü zeytinyağı bir sağlık kapısı. Zeytinyağı bir şifa kapısı. Rabbimin bizlere bahsetmiş olduğu bir nimet. E bu nimetten de faydalanmamız lazım. Ne yapacaksınız? Ekranda görmüş olduğunuz telefon numaralarından bizlere bir çağrı bırakıyorsunuz. Arkadaşlarımız sizleri on dakika on beş dakika içerisinde arayacaklar. Adınızı, soyadınızı, adres bilgilerinizi alacaklar ve yağınızı sizlere göndereceğiz. Evin kapısına yağınız gelecek, ödemesini o şekilde yapacaksınız.
Koltuklarınızda bulunan yanık izlerini, meyve suyu lekeleri, su ve güneşten oluşan lekelerden dolayı koltuklarınız kirli mi ve pis mi gözüküyor? Artık bu kirli ve lekeli koltuklara son veriyoruz. Renk renk çeşit çeşit koltuk kılıflarını kapınıza kadar gönderiyoruz. Bu muhteşem ürünü sadece yüz dokuz liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Koltuk kılıflarını şeffaf kargo ile gönderiyoruz. Bakın ve öyle alın. Ürünlerimizden memnun kalmazsanız paranızı da iade ediyoruz. Oto koltuk kılıflarımız tüm yerli ve yabancı araçlara uyumludur. Montajını kendiniz rahatlıkla ve kolaylıkla tek başınıza yapabileceksiniz. Araç koltuk kılıflarımızı çamaşır makinesinde de yıkayabilirsiniz. Araç koltuk kılıflarımızla arabalarınız ışıl ışıl ve yepyeni olacak.
Evet sevgili seyirciler, bugün muhteşem bir ürünle ve muhteşem bir kampanyayla karşınızdayız. Renk renk, çeşit çeşit oto araç kılıflarınızı kapınıza kadar gönderiyoruz. Hem de muhteşem bir fiyata gönderiyoruz. Renk renk gönderiyoruz, çeşit çeşit gönderiyoruz. Artık koltuk kılıflarınızı yenilemenin zamanı geldi. Lekeleriniz mi var? Yırtıklarınız mı var? Yanık lekeleriniz mi var? Artık su lekeleriniz var, güneş yanık lekeleriniz var. Artık bunların hepsini bu gördüğünüz oto kılıflarıyla hepsini kapatıyoruz ve hepsini yeniliyoruz. İstediğiniz rengi kapınıza kadar gönderiyoruz. Evet Doğan, bugün muhteşem bir kampanyayla ve muhteşem bir ürünle karşınızdayız. Ne diyeceksin bununla ürünle ilgili?
Ürünler şahane.
Tamam.
Renkleri çok güzel.
Tamam.
Her araca uyabilecek koltuk kılıfları zaten.
Evet.
Ee, montaj aşaması da şahane. Çok basit. Uygulaması çok kolay.
Hı hı.
Ürün kalitesini zaten anlatmaya gerek yok. Son derece çok güzel.
Hı hı. Hangi araçlarda kullanılıyor bu koltuk kılıfları?
Binek olan bütün araçlarda kullanabilirler. Ekstra traktör gibi hafif böyle işte tarlalarda çalışan araçlar için de kullanılabilecek koltuk kılıfları bunlar.
Hı hı. Kullanılıyor. Peki bunların montajı nasıl olacak? Artık insanlar evet bu koltuk kılıflarını alıyorlar ama hani bunların montajı çok zor diye de belki almaktan da vazgeçen insanlarımız olabilir. Gerçekten bunların montajı çok mu zor?
Hayır değil. Çok kolay aksine. Yani
Bahar geldi. Evlerde bahar temizliği başladı. Şimdi evinizdeki derzleri tertemiz yapmanın tam zamanı. İşte karşınızda muhteşem ürün pratik derz dolgusu. Kirlenen fayans aralarını ilk günkü gibi tertemiz hale getirmek ister misiniz? İşte pratik derz dolgusuyla her şey mümkün. Artık elinizde bezle, süngerle ve deterjanla saatlerce uğraşmadan tertemiz fayanslara sahip olacaksınız. Kirlenmiş ve pislenmiş fayans aralarını temizlemek için yüzlerce lira harcamanıza gerek yok. Pratik derz dolgusu size yeter. Ustalık gerektirmeden çok kolay bir şekilde derzlerinizi sanki ilk günkü gibi tertemiz yapacaksınız. Hem de dakikalar içerisinde. Kullanması çok kolay. Pratik derz dolgusunu küçükten büyüğe herkes kullanabilir. Bir kutu pratik derz dolgusu yüz yirmi metre derzi kaplar. Ama biz bugüne özel iki kutu pratik derz dolgusu gönderiyoruz. Bir alana bir bedava. Evet, yanlış duymadınız. Bir alana bir bedava. altmış dokuz T L'ye kapınıza kadar gönderiyoruz. Tam iki yüz kırk metreye yetecek iki kutu pratik derz dolgusu altmış dokuz T L. Evet, yanlış duymadınız. altmış dokuz T L'ye evinizin bütün derzlerini tertemiz yapacaksınız. Bütün derzleriniz yepyeni hale gelecek. Bu paraya kimse evinizi bu hale getirmez. Dakikalar içerisinde kendi evinizi kendiniz güzelleştirin. Bütün evinizin derzlerini ilk günkü gibi tertemiz hale getirin. Pratik derz dolgusu fayans aralarında oluşan o inatçı lekeleri ve kirleri yok etmek için pratik, kesin ve kalıcı çözümdür. Pratik derz dolgusunu kullanmak çok kolaydır.
Uç kısmını bastırdıkça içerisindeki özel hazırlanmış derz dışarı çıkar ve hemen uygulama yapabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Pratik derz dolgusu dakikalar içerisinde uygulanarak fayans aralarının ilk günkü gibi tertemiz görünüme kavuşmasını sağlar. Hızlı koruyan kokusuz formülüyle derz dolgularınızı yeniler ve geride tertemiz, düzgün bir görüntü bırakır. Antibakteriyel özelliği sayesinde derz aralarında bakteri oluşumunu engeller. Suya, silinmeye karşı